Güneşin doğuşunu seyrettim, sonra buraya geldim. Haklıymışsın. Ben de güneşle birlikte yeniden doğdum.
Böyle olduğuna çok sevindim.
İnanırım. Düşmanına iyilik edecek kadar yüreğin sevgi dolu senin.
İstediğin an gidebilirsin.
Gitmek istemiyorum Ferdi. Geriye dönecek kadar güçlü değil.
Evet Bahar, güçlü olacaksın, döneceksin.
Gitmemi istiyorsan giderim. Ama yıkılırım tekrar. Eskisinden beter olurum. İster misin öyle olmamı?
İstemem. Ama babanla arama girme.
Sana koşmak isterim. Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil.
O kadar mutluyum ki anlatamam sana. Ferdi, dünyayı bambaşka görüyorum artık. Bu neyi ispatlıyor biliyor musun?
Bilmiyorum neyi?
Sıyırdığımı.
O ne demek?
Sıyırtmak, eroinmanların lisanında tozdan kurtulmak demektir.
İnsanoğlunun başaramayacağı şey yoktur. Kendinle gururlanabilirsin.
Sen güç verdin bana, doktorum oldun, ilacım oldun. Tozdan kurtuldum Ferdi. Ama bu defa...
Evet, bu defa?
Sana tutuldum. Ve sıyırmak istemiyorum. Vurmayın ona! Dokunmayın! Durun! Dokunmayın ona, bırakın! Dokunmayın ne olur! Bunlara mani ol baba!
O köpek cezasını çekmeli yavrum.
Hayır baba, bana kötülük yapmadı. Katillerini durdur baba, ne olursun!
Bırakın çocuklar, yeter! Bırakın dedim size, yeter! Biz gidiyoruz Recep. Benden haber alıncaya kadar başında bekleyeceksin.
Ferdi'ye bir şey olursa baba, hepinizi yakarım, hem de hiç düşünmeden.
Neler söylüyorsun Bahar?
Bir cinayete engel olmak istiyorum baba. Erol'u öldürttüğün gibi Ferdi'yi de öldürmene izin veremem.
O bir kazaydı.
Bugün bütün gerçeği öğrendim Ferdi'den.
Evladım, hep düşmanlarımın yanında mı olacaksın?
Düşman dediğin adam beni yaşattı baba. Sense öldüreceksin onu.
Peki Bahar. Ferdi'nin yaşaması sana bağlı. Ferdi'den uzak kaldığın sürece onun kılına bile dokunmam. Ama yaklaştığın an Ferdi'yi paramparça ederim.
Ferdi'den koptuğum anda senin kızın ölür baba. Bunu bil.